Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Emir Musab Altuntaş. Bu videomda sizlerle Enes Batur ile ilgili konuşacağız arkadaşlar. Az önce internette dolaşıyordum ve karşıma çıkan haberi sizlere sunmak istedim. Karşıma çıkan habere göre Enes Batur alkolü fazla kaçırmış. Ben de bu haberi sizlere hemen sunmak istedim. Öncelikle Enes Batur alkolü fazla kaçırdı. Yardımına mekan çalışanları koştu. Koronavirüse yakalanmasıyla gündeme gelen YouTuber Enes Batur önceki akşam Nişantaşı'nda bir mekanda görüntülendi. Aşırı alkollü olan Batur ayakta durmakta bile açıkçası güçlük çekti. Nişantaşı'nda bir mekanda görüntülenen Batur ayakta durmakta bile zorlandı. yirmi iki yaşındaki Batur'a alkolü fazla kaçırmışsınız, çocuklara böyle mi örnek oluyorsunuz sorusu yöneltilince Batur bu soruya sadece gülümsedi. Ayakta güçlükle duran Batur'un yardımına mekan çalışanları koştu. Batur çalışanların omzuna tutunarak zorluk çekerek yürüdü. Evet arkadaşlar, Enes Batur'un alkol içtiğini, alkol kullandığını açıkçası doğru söylemek gerekiyorsa ben de ilk defa duydum. Ama e, bundan sonra Enes Batur'un alkol içtiğini de öğrenmiş olduk, en azından oldum ben. Siz öğrendiğin, öğrenmiş miydiniz önceden bilmiyorum ama ben açıkçası daha yeni öğrendim Enes Batur'un alkol içtiğini. Neyse, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz like tuşuna, beğenmediyseniz dislike tuşuna basmayı, kanalıma abone olup zil butonunu açıp videolarıma yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bir diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.